Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu kanalda eril ve dişil enerjiden konuşmak istiyorum. Çünkü bu hafta özellikle birkaç tane örneğe denk geldim dişil enerji üzerinden. Şimdi şöyle, sosyal medya üzerinden bunu duyan insanlarda biraz tuhaf etkiler bırakabiliyor eril dişil enerji, özellikle doğru bilgiler verilmiyorsa. İki enerjinin hayatımızda her bedende önemli bir yeri var. Bunu keşfetme yolculuğu olsun istiyorum bu video hepimiz için. O yüzden bu videoyu izleyen kişilerin zihninde eril ve dişilin artık tanımlanmasını ve bu iki enerji doğrultusunda hayatımızdaki dengeyi kurmamızı ve günlük hayatlarında bu iki enerjiyi kullanırken bu bilgileri hatırlamasını istiyorum. Teşvik etmek istiyorum aslında. Ve lafı uzatmadan enerjilerin tanımlarıyla başlayalım istiyorum. Öncelikle eril ve dişil enerji nedir? Eril enerji güneş enerjisiyle eşleştirilirken dişil enerji ay enerjisiyle eşleştirilmekte. Ve bu doğrultuda eril enerji genel hatlarıyla katı, sabit, doğrusallık, liderlik, hareket, fiziksel güç gibi kavramlarla eşleşir. Dişil enerji ise esneklik, empati, yumuşaklık, içsel güçle eşleştiriliyor. Şimdi bu iki enerjinin tanımına baktığımızda toplumsal cinsiyet rollerinin bir yansımasını görüyor olabiliriz. Daha doğrusu toplumun biçtiği rollerin beklentilerini görüyor olabiliriz. Daha önceki videolarda da böyle anekdotlar olarak aralara bahsediyordum ben. Dişil ve eril enerji bir enerji çeşididir, cinsiyet atfetmez diye. Burada da onu tekrarlamak istiyorum. Sadece cinsiyet atfediyormuş gibi gözükmesinin sebebinin toplumun kadın ve erkek cinsiyetine atadıkları roller olduğunu düşünüyorum. İşte bir kadın şöyle olmalıdırın karşılığı dişil enerjiye çıkıyorken bir erkek de şöyle olmalıdırın karşılığı eril enerjiye çıkıyor. Bu karışıklık bence tam olarak burada başlıyor. Ama şunu çok net bir şekilde söylemek istiyorum ki eril enerji erkek demek değil, dişil enerji de kadın demek değildir. Deniliyor ya mesela fıkır fıkır bir kadın, şunun enerjisine bak ne güzel ya, cıvıl cıvıl, tam bir dişil enerji falan <laughs> gibi böyle söylemler var ya. Ya kötü haberse o tanımladığınız şey eril enerji mesela. O eril enerjide bir kadın profili. Çünkü eril enerji dışa dönüklük, dışta var olma, o güç halidir. Siz o kadınla tanımladığınız şeyin aslında eril enerji olmadığını, kadının süslü, güzel, fıkır fıkır olmasının dişi bir şey olduğunu düşündüğünüz için dişil enerjiye atfettiğiniz bir durum oluyor ama öyle değil. Ya da hani şey denir ya, kızım sen de git biraz dişi ol, git bir ruj sür, makyaj yap. Bu da dişil enerjiyle ilgili değildir. Dişil enerji olabildiğine sadedir zaten, olabildiğine yalın haldedir. Yani dişil enerjinin özellikleri değil bunlar. Kırmızı ruj sürerek dişil enerjinizi arttıramazsınız. Dişil enerji üzerine çalışıp, bu arada Buse Çetin vardır. Dans odaklı dişil enerji çalışıyor.
Çok beğenerek takip ettiğim birisidir. Ondan ilham aldığım, öğrendiğim de çok şey var dişil enerji noktasında. Bunlardan birisi de şu: evet sen kırmızı ruj sürmek istiyorsan sür tabii ki de ama bunu dişil enerjini yükseltme amacıyla yapmadığını bil. Dişil enerji çalışmalarına, dişil enerjine odaklanıp o yanına yaklaştıktan sonra sen hala bunu istiyorsan, buraya karşı bir isteğin varsa sür. Yani kullandığım ve kullanılan tüm kavramların cinsiyetten bağımsız kişisel gelişim sembolleri olduğunu lütfen unutmayalım. Bu iki enerji de bizim etiket olarak üzerimize yapıştırmamız gereken şeyler değildir aslında. Yani siz hayatınızın bir alanında eril enerjiyi kullanırken bir alanında dişil enerjiyi kullanabilirsiniz. Ya da bir eylemin, bir durumun içerisindeyken eril ve dişil enerjiyi belirli oranlarda dahil edebilirsiniz. İçe dönük ve dışa dönük insan vardır ya mesela. Şimdi oradaki içe dönüklük dişil enerji, dışa dönüklükse eril enerji temsili aslında. Örneğin ben kendi hayatımda evimde bulunduğum noktadayken çok dişil enerjide bir insanımdır. Ağır hareket ederim, içeride süreçlerim vardır. O esneme payını kendi günlük hayatımda, kendi evime, konfor alanıma harcarım. Çok sakinimdir, yalnızlığımla kalırım, dururum. Dışarıdaysa çok dışa dönük biriyimdir. Bir arkadaş ortamında sustuğumu görmezsiniz. Mesela hep konuşurum, hep bir fikir beyan ederim gibi. İkinci durumsa bir olayın içerisinde hem eril hem de dişil enerjinin kullanılma hali var. Örneğin bu videoyu kaydediyorum, burada konuşuyorum, harekete geçiyorum. Sonrasında bunun oluşturulması, kurgu aşamasını yapacağım. Bunların hepsi eril enerji kapsamındaki durumlar. Fakat bu videonun kayıttan önceki tarafında bu video fikrini bulma, fikre dair sizin ihtiyaçlarınız ne olabilir gibi bir empati kurma süreçleri yaşadım. Bunlar da aslında tamamıyla dişil enerji örneği. Yani gün sonunda çıkacak bu YouTube videosunun içeriğinde hem dişil hem de eril tarafından olan katkılar mevcut. İkisinde de sadece olması gereken şey bunun dengesini tutturabilmektir. Çünkü herhangi bir diğerinin diğerinden eksik fazla kalma durumunda bireysel olarak yaşanılan bir çalkalanma ve adaptasyon sorunları yaşanabilir. Şimdi tamam, peki bu soruna biz anladık. Eril ne, dişil ne, bunların cinsiyetle bağlantısı yok ama cinsiyete atfedilmiş zaman içinde dedik. Tamam, şimdi anladıysak eril ve dişil enerjinin tanımlarını ve kendimizi konumlandırmış olabileceğimiz yanlış bakış açılarımızı fark ettiysek bu hayatta biz eril ve dişil yanımızı, yani <laughs> eril ve dişil enerjimizi nasıl dengeleyebiliriz, nasıl dengede tutabiliriz, nasıl bu dengeyi sürdürebiliriz diyorsanız bu kanalda hep duyacağınız, <laughs> duymaya devam edeceğiniz o kavram farkındalık. İlk yapacağınız şey farkındalık geliştirme. Bu duyduklarınız çerçevesinde kendi hayatınıza baktığınızda hangi alanlarda kendinize eril dişil görüyorsunuz? Benim enerji kalıplarım nerede, nasıl, ne şekilde ilerliyor? Burada kendi olan gerçekliğinize karşı bir düşmanlaşmadan bahsetmiyorum. Sadece fark etmekten. Mesela günlük iş hayatınızda eril enerjide olsanız belki çok daha iyi ilerleyecek süreç sizin için ama İçeride mutsuzsunuz ve orada o erili konuşturamıyorsunuz. O eril yanınız dışarı çıkamıyor ister istemez. Burada tutup da şimdi işte harekete geçeceğim gibi yapay bir kişisel gelişim motivasyon çılgınlığına girmek doğru bir tercih olmayacaktır. Öncelikle bu süreci fark etmekle başlıyoruz o yüzden. Bundan sonraki süreçse bunu derinleştirme pratiği olarak meditasyon diyeceğim. Çünkü meditasyon şu şekilde çalışıyor. Şimdi elementler de kendi içerisinde eril ve dişil olarak gruplandırıldığı için bu gruplandırılan eril ve dişil elementlerin dışında bu elementleri kaplayan bir de boşluk vardır ve boşluk aslında her şeydir ve boşluğun içi sonsuzdur. Bu benim meditasyon eğitimlerimde yer alacak. Buradaki belki bazı videolarda yer alacak bir içerik aslında ama genel anlamıyla bu beş elementi kullandığını bilmeniz meditasyonun sizin enerjilerinizi nasıl dengeleyebileceğine dair bir fikir elde etmenizi sağlayacaktır. Meditasyonu oturduğunuzda zihniniz o boşlukta derinleşir ve bir noktada meditasyon boşluk içerisinde bir deneyim alanı yaratır. İçsel dengeyi sağlayabildiği, içsel tarafta çalıştığı için, ruhumuzun işin içine girdiği bir alan olduğu için dişil enerjiyi yükseltmeye, orada durarak, var olarak, belki bazen mantra tekrarlayarak, çeşitli hareketlerde, çeşitli nefeslerde bulunarak orada olduğumuzda da erili artıracak bir deneyimdir. Böylelikle meditasyon pratiği her iki enerjiyi de dengelemek için çok güzel kullanılabilir. Kendimize şefkat geliştirmek aslında bu ilk farkındalık sürecinde söylediğim hassasiyete de değiniyor. Çok önemli bir şey. Şefkat zaten dişil enerjiyle ilgili bir şey ve o şefkati kendinize göstermeye başladığınızda otomatik olarak kendinizin dişil enerjisini de yükseltiyor bir noktaya geliyorsunuz ve muhtemelen ya eril enerjide çok duruyorsanız ya da dişil enerjide olup bunu reddeden bir yerdeyseniz muhtemelen kendinize şefkat duymada çok daha zorlanıyor olabilirsiniz günlük hayatınızda. Bu böyle olmak zorunda değil çünkü az önce de söylediğim gibi bazı alanlarda eril, bazı alanlarda dişil olarak hareket edebiliyoruz. Fakat bunun farkındalığına girmeden, bu içsel süreçleri yaşamadan bir hayat sürdürüyorsak muhtemelen çoğu noktada kendimizi suçlarken, kendimize kızarken buluyor olabiliriz. O yüzden eril tarafımızı onurlandırmak adına da dişili güçlendirip kendimize şefkat duymak önemli bir yerde. Fakat bunu mış gibi bir çabayla işte kendimi seviyorum, her gün bunun için işte bir şeyler söylüyorum, bir şeyler uyguluyorum tarafı yine eril enerjidir. Burada bu tuzağa düşmemenizi rica ediyorum. İçten gelen bir kabul. Bunu da sürece bırakmak, belki bazı eril enerji pratikleriyle dişilinize bir alan açmak da önemli olabilir. Hareket ve fiziksel aktivite yine aslında çok iç içe bir şey, iç içe bir durum iki enerjinin de bulunduğu. Çünkü bu hareket, evet sadece hareket dediğimiz şeyde erili koydum karşısına kavram olarak ama mesela yin yoga dişil enerjidir, kardiyo eril enerjidir. Dans odaklı dişil enerji çalışan Buse Çetin'in e, göbek dansıyla derinleşme derslerine dahil olmuştum. Orada göbek dansı dediğimiz şeyin içteki, çok güzel anlatır Buse <laughs> bu arada, İçteki o bütün organlarımızla, karnımızla, ruhumuzla iletişimimize, bedenimize dokunmayla ilgili süreçleri desteklediği bir yere evrilip aşırı güzel bir dişil enerji çalışmasıydı bence. Mesela koşu harika bir eril enerji sporu olabilir. Zihinsel aktivite gerektiren strateji oyunları olabilir. Satranç gibi ya da böyle kutu oyunları var. Çünkü o zihni çalıştırıyorsun, bir plan kuruyorsun, hedef kuruyorsun, strateji oluşturuyorsun. Çok eril bir yerden. Rekabetçi sporlar olabilir tabii ki de. Basketbol, voleybol gibi. Bu arada voleybol demişken şampiyonluğumuzu, iki kupamızı canı gönülden kutluyorum. Çok mutluyum ve her zaman gurur duyuyorum. Bunu da araya iliştirmiş olayım. Dişil enerji içinde dediğim gibi dans, masaj, spa gibi böyle biraz daha vücudun, kasların rahatlamasına, esnemesine yardımcı olacak şeyler olabilir. Duygusal ifadeyi teşvik eden sanat dalları, yaratıcı sanatlar, resim yapma gibi. Yani çeşitli fiziksel aktivitelerin de enerjileri içeride değişeceği için burada da yine farkındalık ve ihtiyaç dahilinde olan şeyi vücuda vermek önemlidir. Fakat gün sonunda bu aktivite tamamen size ve o dönemki ihtiyacınıza bağlı olarak belirlenmelidir. Bunu da unutmayalım. Bir sonraki iletişim ve empati kurma süreci. Bir önce mutluluk videosuyla ilgili konuşurken de yine değinmiştim empatiye. Fakat orada da belirttiğim gibi yine arkasındayım. Empati kurarken kendi benliğimizi, kendi ihtiyaçlarımızı göz ardı edip, kendi isteklerimizi görmezden gelip karşı tarafa yüzde yüz bir empati kurmaktan bahsetmiyorum. Ben böyle hissediyorumu karşı tarafa açıkça iletebilip onun hissettiği şeye dair de bir esneklik yaratmak dişil enerjiyi yükseltebilecek, o iletişim tarafında da eril enerjiyi destekleyebilecek bir durum. Ama bunu zaten lütfen <laughs> sadece eril enerjimi ve dişil enerjimi yükseltmek amacıyla yapmayalım. Bu çok insani bir yerden, insani bir iletişim şekli. Mecbur değilsiniz ama bunu da yalnızca kendimiz için kullanmak için yaptığımız bir duruma dönüştürmemeliyiz diye düşünüyorum. Dişil enerji ve eril enerjinin önemi, içerikleri ve kullanım alanları bu şekilde. Anlattıklarım hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Belki yorum yapmak isterseniz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Aynı şekilde bu tarz videoları, böyle içerikleri görmeye devam etmek istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merhabalar. Kanalınız Bayağı da gözüküyor uçuyorum ya. Şimdi çok acıyor ya. Of. Acıyor. Oh. Komşumun temizlik gününe denk geldiğimiz için yukarıdaki sesleri duymazdan gelmenizi rica ediyorum. Pardon, bir çekimim vardı. Ee, süpürgenizi susturur musunuz? Gizli minik minik sesler var mı? Minik sesler. Bu odanın üstündeki temizliği bitirdiğini umuyorum. Eril ve eşil, eşil. <laughs> Hadi gidin. Videoyu da durdurmak istemiyorum ışık için. Işık yine değişti ya. Ve geri geldi. Eskici amca geldi.